Berlin'de düzenlenen TÜMSİAD'ın Avrupa 3. Genel İstişare Kurulu toplantısına Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ve Büyükelçi Hüseyin Avni Karslıoğlu başta olmak üzere çok sayıda önemli konuk katıldı. Bozdağ burada yaptığı konuşmada yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının artık başlarının çok daha dik olduğunu söyledi.
Bugün dünyanın neresinde olursa olsun ay yıldızlı pasaportu taşıyan bütün insanlarımızın başı düne göre daha dik, daha onurlu bir vaziyette hayatını devam ettiriyor. Çünkü Türkiye güçlendikçe onların da kendilerine özgüveni, onların da kendilerine olan saygısı daha da güçleniyor.
Türkiye'nin kalkınmasına dikkat çeken Bozdağ, bunda en büyük sebebin hazineye el uzatanlara engel olunması olduğunu belirtti.
Ne oldu? Petrol mü buldu Türkiye? Hayır. Gökten para mı yağdı? Hayır. Ne oldu? Sadece hazinenin bekçileri değişti. Hazinenin içinde eli olmayan, el uzatanın da elini kıran muhafızları milletimiz bekçi yaptı. Hazineye sahip çıkınca hazine işte böylesi bir katlanmayı gerçekleştirdi.
Bozdağ, Türkiye'nin başarısını insanların en hayırlısı onlara hizmet edendir anlayışına sahip kadrolarla gerçekleştirildiğini ifade etti.
Milletin efendisi milletine hizmet edendir anlayışını, insanların hayırlısı insanlara yararlı olandır anlayışını kendisine meslek edinen kadrolar, kendisine rehber edinen kadrolar işin başında olduğu zaman böylesi sonuçlar ortaya çıkıyor.
Başbakan Yardımcısı ayrıca Türkiye ile Almanya arasındaki hızlı tren hattının yakında tamamlanacağı müjdesini verdi.
Şimdi hızlı tren inşallah önümüzdeki süreç içerisinde bitiyor. Almanya'ya da insanlar hızlı trenle memleketine gidecek.